Spontan İntraserebral Hemoroloji Kılavuzu 2022 Bölüm 1 Tarih 7 Haziran 2022 Yazar Ömer Yusuf Erdurmuş seslendiren Ömer Yusuf Erdurmuş. Herkese merhabalar. Bilindiği üzere AHA/ASA kritik hasta yönetimimizi ilgilendiren inme ve intraserebral hemorajik kılavuzlarıyla bizlere yön vermektedir. En son 2018 inme kılavuzu ve 2019 inme kılavuzu güncellemeleri sonrası sizlerin karşısına çıkmış ve kılavuzları özetlemiştik. 2015 yılında yayınlanan ve sitemizde de yer alan spontan intraserebral hemorajik kılavuzundan 7 yıl sonra 17 Mayıs 2022 tarihinde Aha Asa Spontan İnteresiyabiler Hemoroji Kılavuzu yeniden güncellenerek yayınlandı. 80 sayfadan oluşan bu kılavuzun orijinal metnine buradan ulaşabilirsiniz. Acil.net çeviri ekibi olarak kılavuzda öne çıkan bilgileri toplamda 4 yazıdan oluşan yazı serisiyle sizler için derledik. İyi okumalar. Spontan İnteresiyabiler kanaması olan hastaların yönetiminde akılda kalması gereken 10 mesaj. 1 sağlık bakım sistemlerinin organizasyonu, optimal inme bakımının önemli bir bileşeni olarak giderek daha fazla kabul görmektedir. Bu kılavuz, intraserebral hemoroloji bakımı ve uygun olduğunda hızlı hasta transferini sağlayan bölgesel sistemlerin geliştirilmesini önermektedir. 2. Hematom genişlemesi daha kötü intraserebral hemoroloji sonucuyla ilişkilidir. İnmenin süresi ve antitrombotik ilaç kullanımı gibi belirteçlerle birlikte artık bazı nörolojik görüntüleme belirteci mevcuttur. Nörolojik görüntülemeler hematom genişlemesi riskini tahmin etmeye yardımcı olmaktadır. Bu beyin görüntüleme belirteçleri, kontrastsız bilgisayarlı tomografi ile saptanabilen işaretleri içermektedir. 3. İntraserebral hemorajiler tanımlanmış bir dizi vasküler patolojinin sonucu olarak ortaya çıkmaktadır. Bu kılavuz hem mikrovasküler hem de makrovasküler kanama patojenlerinin belirteçlerini tanımlamanın önemini ve yaklaşımlarını vurgulamaktadır. 4. Serebral hemoroisi olan hastalarda antikoagülan kullanımı da mevcutsa hastalar oldukça yüksek mortalite ve morbidite göstermektedir. Bu kılavuz intraserebral hemorajiden sonra antikoagülasyonun tersine çevrilmesi için güncellenmiş öneriler sunmaktadır. Trombin inhibitörü dabigatranın tersine çevrilmesi için idarucizumab kullanılmalıdır. Rivaroxaban, apixaban ve edoxaban gibi faktör 10a inhibitörlerinin tersine çevrilmesi için andeksanat alfa kullanılmalıdır. Warfarin gibi K vitamini antagonistlerinin tersine çevrilmesi için protein kompleksi konsantresinin kullanımını uygulamaktadır. 5. Hafif ila orta şiddette intraserebral hemorajiden sonra akut dönemde kan basıncının düşürülmesi hedefler dahilinde önerilmektedir. Düzgün ve sürekli kan basıncı kontrolü sağlayan tedavi rejimlerinin hematom genişlemesini azalttığı gösterilmiştir. 6. Hemorajisi olan hastaları tedavi etmek için kullanılan birkaç hastane içi tedavi yarar veya zarar sağlamamaktadır. İntraserebral hemorajinin tedavisi için profilaktik kortikosteroidler veya sürekli hiperozmolar tedavinin sonuç için hiçbir faydası olmadığı görülmektedir. Acil cerrahi veya şiddetli trombostopini durumu dışında tromboz kullanılmaması önerilmektedir. Benzer hususlar intraserebral hemoraj sonrası komplikasyonları önlemek için kullanılan bazı profilaktik tedaviler için de geçerlidir. Dereceli diz veya uylu kompresyon çoraplarının kullanımı tek başına derin ven trombozun önlenmesi için etkili bir profilaktik tedavi değildir. Profilaktik antiepileptik ilaçların uzun vadede nöbet kontrolünü veya fonksiyonel sonucu iyileştirmediği görülmektedir. 7. Minimal invaziv yaklaşımlar tek başına tıbbi tedavi ile karşılaştırıldığında mortalitede azalmalar göstermiştir. Ancak bu yaklaşımların fonksiyonel iyileşme üzerine etkileri hemen hemen aynıdır. İntra sebepler cerrahi indikasyonlarına önceki kılavuzu ek olarak büyük hacimde 15 ml ve üzerinde olan kanamalarda girmiştir. 8. Rehabilitasyon ve iyileşme intra sebepler sonucunun yaşam kalitesinin önemli belirleyicilerindendir. Kılavuz taburculuk planlamasına erken değerlendirilmesini önermektedir. Hafif ila orta şiddette intra sebepler için erken destekli taburculuk hedefi için ekip bakımının kullanılmasını önermektedir. Rehabilitasyon faaliyetlerinin uygulanması orta şiddetli intraserebral hemorajiden 24 ila 48 saat sonra düşünülebilir. Intraserebral hemorajiden sonraki ilk 24 saat içinde erken agresif mobilizasyon 14 günlük mortaliteyi kötüleştirmektedir. Yapılan çalışmalarda fluoksetinin hemoroji sonrası fonksiyonel iyileşmeyi sağlayabileceğine dair öneri bu kılavuzda doğrulanamamıştır. Fluoksetin bu denemelerde depresyonu azalttığı ancak fraktür instansını arttırdığı saptanmıştır. 9. Hemorajiden sonra yaşam desteği tedavilerinin ne zaman ve nasıl sınırlandırılacağına ilişkin karar oldukça zordur. Bu karar büyük ölçüde bireysel tercihlere bağlıdır. Müdahale kararı hekim ile hasta veya hasta yakın arasında paylaşılmalı ve hastanın isteklerine en iyi şekilde yansıtılmalıdır. Başlangıç şiddet ölçekleri kanama şiddetinin genel bir ölçüsünü sağlamak için faydalı olabilir. Ancak yaşamı sürdüren tedavileri sınırlamak için parametre olarak kullanılmamalıdır. 10. Bakım ekibinin önemli olan ancak bazen gözden kaçan bir üyesi de hasta bakıcılardır. Kılavuz, hastanın dengesini, aktivite düzeyini ve genel yaşam kalitesini iyileştirmek için bakıcı eğitimini önermektedir. Giriş Amerika Birleşik Devletleri'nde her yıl gerçekleşen 795 bin inmenin yaklaşık %10'u spontan intraserebral kanamalar nedeniyle meydana gelmektedir. ABD merkezi çalışmalarda serebral hemoraji instansı siyah hırtta beyazlara göre 1.6 kat fazladır. Meksika kökenli Amerikalılar arasında ise 1.6 kat daha fazla olduğu bildirilmiştir. İntraserebral hemoroji instansı tahmin edebileceğimiz gibi düşük ve orta gelirli ülkelerde yüksek gelirli ülkelere göre daha yüksektir. İntraserebral hemoroji tartışmasız en ölümcül akut inme nedenidir. Erken dönem mortalitesi yaklaşık %30 ila %40 arasındadır. İnsidansı 60 yaşta doğru orantılıdır. Dünya genelindeki yaşlar nüfusla birlikte inme nedenler arasında önemli kalmaya devam edecektir. Yaşla birlikte hemoraji insidansını artıran diğer bir neden de antikoagulanların yaygın kullanımıdır. K vitamini antagonistleri yerine yeni nesil oral antikoagülanlar kullanımının artmasıyla interserebral hemoraji oranının azalma eğilimine girmesi umut edilmektedir. Kılavuzun kapsamı. Kılavuz yetişkinlerde interserebral hemoraji teşhisini, tedavisini ve önlenmesini ele almaktadır. Aynı zamanda AHA, ASA 2015, intraserebral hemoroji kılavuzunu güncellemeyi de amaçlamaktadır. Rehberde odak noktası olarak kafa travmasının neden olmadığı ve yapısal bir neden olmayan spontan intraserebral hemorajiye hedef alınmıştır. Gösterilebilen yapısal veya travmatik bir nedeni olmayan bu kanamalara sıklıkla primer intraserebral hemoraji denir. Dolayısıyla konuşacağımız bu kılavuz, arteriyovenöz malformasyonlar, anevrizmal subaraknoid kanama veya rüptürü olmamış sakküler anevrizmaların tedavisine ilişkin aha asa kılavuzları veya bilimsel ifadelerle örtüşmemektedir. Primer intraserebral hemorajiyi sekonder nedenlerden ayırmaya yardımcı olan görüntüleme yaklaşımları da yine kılavuzda ele alınmıştır. Kılavuz aşağıdaki başlıkları da içermektedir. Acil bakımın yeri ve organizasyonu, ilk tanı ve değerlendirme, akut tıbbi ve cerrahi müdahaleler, intraserebral hemoroloji sonrası komplikasyonların ileri bakımı, bakım değerlendirilmesinin hedefleri ve rehabilitasyon. İntraserebral hemoroloji ve iskemik imma arasındaki farklılıklar nedeniyle veriler, intraserebral hemoroloji hasta gruplarından elde edilmeye çalışılmıştır. Hasta bakımın ve rehabilitasyonun bazı yönleri, intraserebral hemoroloji hastaları ile iskemik immeli hastalar arasında benzerdir. Bu konularda iskemik immeli ile ilgili kılavuzlara başvurulmalıdır. Daha önce kılavuzlardan öne çıkan farklar. Bu kılavuzun önceki iskemik inme kılavuzu ile oluşturulduğu bir başka birliktelik ise intraserebral hemorajiden sonra hem tekrarlayan kanama hem de iskemik inme için risk altında olan hastalarda antitrombotik ajanların kullanım zorluğudur. İskemik inme riskinin değerlendirilmesi ve birincil ve ikincil iskemik inme önlemeye ilişkin mevcut AHA kılavuzları takip edilmelidir. Önceki kılavuzlardan farklı olarak kanama eğilimi olan bir mikrovaskülopatiyi düşündüren serebral mikrohemorajiler ve kortikal süperfisiyel steroz gibi nöro görüntüleme bulguları olan bireylerde intraserebral hemoroji riskinin değerlendirilmesine ilişkin öneriler kılavuzda yerini almıştır. Kılavuzda mikrohemorajik lezyonların MR'da rastlantısal olarak saplanma sıklığının fazla olması nedeniyle bu konuya önem verilmiştir. Rastlantısal hemorajik lezyonların nasıl yorumlanacağına ve bu lezyonlar üzerinde nasıl hareket edileceğine dair kanıtlarsa sınırlıdır. 2. Genel kavramlar Küçük damar hastalığı tipleri. İntraserebral hemorajiler tanımlanmış altta yatan vasküler patolojiler sonucuyla gerçekleşebilmektedir. Primer intraserebral hemorajinin çoğunluğunu oluşturan iki yaygın serebral küçük damar patolojisi arterioskleroz ve serebral amiloid anjiyopatidir. Bu patolojiler bireylerin %30 ila %35'inde otopsi sonrası ortaya çıkarılmıştır. Arteriyolosikleros, bazal ganglionların, talamusun, beyin sapının ve serebeller çekirdeklerinin penetran arteriyollerini destekleyen konsantrik, hiyalinize vasküler duvar kalınlaşması olarak tanımlanır. Başça risk faktörleri hipertansiyon, diyabet ve yaştır. Serebral amiloid anjiyopati esas olarak leptomenix, serebral korteks ve serebeller hemisferlerde arteriyollerin ve kılcal damarların duvarlarında beta amiloid peptidin birikmesiyle tanımlanır. İntraserebral hemoroji, ilerlemiş arterioskleroz veya serebral amiloid anjiyopatili beyinlerin nispeten küçük bir alt kümesinde meydana gelir. Tipik olarak arterioskleroz derin bölgelerde, serebral amiloid anjiyopati ise lober bölgelerde meydana gelmektedir. Sıklıkla küçük ve asemptomatik olan serebral mikrokanamalar, T2 ağırlıklı MR yöntemleriyle taranan 60 yaş üzerindeki popülasyonda bireylerin %20'sinde meydana gelmektedir. Çok sayıda lober, intraserebral hemoroji, mikro kanama veya kortikal süperfisyel sterozis bastın kriterlerini oluşturmaktadır. Bu kriterler ilişkili kanamayı oldukça yüksek özgürlük ve duyarlılıkta saptamak için kullanılmaktadır. Antitrombotik ajanların kullanımı intraserebral hemoroji riskini artırmakla beraber intraserebral hemorajinin altında yatan küçük damar patolojilerinin artan iskemik inme riskiyle ilişkili olduğu da bilinmektedir. Antitrombotik tedavinin kar zarar oranını dengeleme karmaşıklığı ve önemi bu kılavuzda yerini korumaktadır. Serebral küçük damar hastalıkları arasında Boston kriterleri tarafından çıkarılan serebral amiloid arteriyosklerozdan daha fazla nüks kanama riskine sahiptir. İntraserebral kanama mekanizması İntraserebral hemorajinin genişleyen bir kitle lezyonunun doğrudan basınç etkisiyle beyin hasarını başlattığı bilinmektedir. Hematom, ve metabolize kan ürünleri tarafından tetiklenen sekonder fizyolojik yolla beyin dokusuna zarar verdiği anlaşılmıştır. Beyin dokusunun lokal kompresyonu ve sonucunda gelişen artmış kafe basıncı, hidrosefali ve herniasyon mekanizmayı tamamlamaktadır. İntraserebral hemoroloji tarafından tetiklendiği düşünülen sekonder fizyolojik hasar mekanizmaları, serebral ödem, inflamasyon ve hemoglobin, demir ve trombin gibi kan ürünlerinin biyokimyasal toksitesini içerir. Altta küçük damar hastalığı tipi intraserebral hemoroloji ile ilişkili beyin hasarı mekanizmasını ve şiddetini etkileyebilir. Arteriyoskleroz ve amiloid angiopati serebral amiloid anjiyopati ilişkili intraserebral hemorolojilerin arasında ise önemli farklılıklar yoktur. Kan basıncının düşürme ve antikoagülasyonun tersine çevrilmesi gibi intraserebral hemoroloji için başlıca tıbbi tedavilerin birçoğu hematom genişlemesini sınırlamaya yöneliktir. İntraserebral hemoroloji sonrası dokuyu sekonder yaralanmadan korumak için etkili tıbbi tedavi araçları bugüne kadar başarısız olmuş gibi gözükmektedir. Kraniotomi, minimal invaziv yaklaşımlar veya ventrikülostomi yoluyla cerrahi hematom boşaltılması hem basınca bağlı daha fazla yaralanmayı önlemeyi hem de sekonder hasara karşı korumayı amaçlar. Cerrahi tedavi denemelerinde ise bugüne kadar fonksiyonel sonuçta iyileşmeyi sağlayamadan sadece mortalitenin önlenebilmesi sağlanabilmiştir. Kılavuzun kısıtlılıkları. Verilerin çoğu yüksek gelire sahip ülkelerden gelmesi en büyük kısıtlık olarak göze çarpmaktadır. Yetersiz hizmet verilen klinikler ve yeterince temsil edilemeyen gruplar nedeniyle gelecekte daha kapsamlı bir kılavuza ihtiyaç duyulmaktadır. Hastane öncesi ve ilk bakım sistemlerinin organizasyon önerileri 1. İmmi hastalarında spontan intraserebral hemoroloji dahil olmak üzere çeşitli popülasyonlar için halk sağlığı eğitim programlarının tasarlanması ve uygulanması, erken tanının sağlanması ve hızlı acil servis bakımının sağlanması, tanı ve tedaviye kadar geçen süreyi azaltmak için faydalıdır. Öneri sınıfı 1. Kanıt düzeyi BR. 2. Spontan intraserebral hemoroloji düşünülen ve nörolojik semptom veya bulguları olan hastalarda sevk personeli ve ilk müdahale ekipleri için inmenin tanımlanması, tanı ve tedaviye kadar geçen sürenin azaltılması ve hasta aklını kolaylaştırmak için inme tanıma ve şiddet araçlarının kullanılması önerilir. Öneri sınıfı 1. Kanıt düzeyi BR. 3. Spontan intraserebral hemorajiye ait simme semptomları olan hastalarda tanı ve tedaviye kadar geçen suyu azaltmak için acil müdahale sisteminin derhal etkinleştirilmesi önerilir. Öneri sınıfı 1. Kanıt düzeyi BNR 4. Spontan intraserebral hemoroji hastalarda tanı ve tedavi süresini kısaltmak için acil tıbbi hizmetler personeli nakledilecek hastaneye erken bildirimde bulunması önerilir. Öneri sınıfı 1. Kanıt düzeyi BNR 5. Spontan intraserebral hemoloji hastalarında, bölgesel inme bakım merkezleri kurulması tavsiye edilmektedir. Böylece potansiyel olarak faydalı tüm tedaviler, mümkün olduğunca hızlı bir şekilde sağlanabilir. Bu merkezler, ilk intraserebral hemoloji bakımı sağlayan sağlık tesisleri, nörokritik bakım ve beyin cerrahisi klinikleri olan tesislerde kurulmalıdır. Öneri Sınıfı 1 Kanıt Düzeyi CLD 6. Mobil inme üniteleri, spontan intraserebral hemoloji dahil olmak üzere, İnme hastalarında ambulansla inme merkezine transferleriyle elde edilenden daha hızlı tanı ve tedavi sağlamak için faydalıdır. Öneri sınıfı 2A, kanıt düzeyi BR. 7. Spontan intereserebral hemoroji olan hastalarda hastane öncesi nörolojik kötüleşmeyi tespit etmek ve yönetmek için gerektiğinde hava yolu ve dolaşım desteği sağlama becerisine sahip inme değerlendirilmesi ve bakımında ilk müdahaleci eğitimi faydalıdır. Öneri sınıfı 2A, kanıt düzeyi CLD. Özet Hastane öncesi bakım sistemlerine ilişkin verilerin çoğu inme çalışmalarından elde edilmiştir. Bunun nedeni olarak da hastane öncesi klinik asistanların intraserebral hemoroloji hastaları ile diğer inme hastalarını ayırt etmesi mümkün olmaması nedeniyledir. Sonuç olarak hemorolojik inmeli hastaların hastane öncesi bakımına yönelik tavsiyeler inmeli herhangi bir hasta için tavsiye edilenlerle temelde aynıdır. Erken teşhis, uygun tesise ulaşım hızının arttırılması ve önceden bilgilendirme bu kısımlardaki en önemli basamaklardır hemoroloji tedavisinin başlamasına kadar geçen zamanı ölçmek zor olsa da erken teşhisin daha erken tedaviye yakından bağlantılı olacağı sonucunu çıkarmak zor değil. İntraserebral hemorojinin hızlı teşhisini ve tedavisini kolaylaştırmak için halk eğitimi, organize inme bakım sistemlerinin oluşturulması ve ilk müdahale ekiplerinin uygun eğitiminin sağlanması önerilmektedir. 2022 Spontan İntraserebral Hemorajik Kılavuzundaki Bilgi Boşlukları ve Gelecek Çalışmalar Halkın inmeyi erken tanımasına yardımcı olan halk sağlığı kampanyaları oldukça önemlidir. Bu eğitimlerin intraserebral hemorajinin teşhis ve tedavisini iyileştireceği kuşkusuz bir gerçektir. Gelecekteki çalışmalar eğitimlerin iyileştirmede etkili olduğu yönleri ve yararlı olduğu popülasyonlara odaklanmalıdır. Hastane öncesi stratejilerin iyileştirilmiş sonuçlara dönüştüğüne dair veriler sınırlıdır. Çalışmalar genellikle gözleme dayalıdır. Sevk, ciddiyet, coğrafya ve kaynaklara göre hangi ekiplerin hangi hastalara gideceğini seçen yerel süreçler tarafından bu durum karmaşık bir hale gelmektedir. Gelecekteki çalışmalar hastane öncesi temel yaşam desteği ile ileri yaşam desteğini karşılaştırma yönelik olmalıdır. Bakım sistemlerine ilişkin verilerin çoğu şüpheli inme, teşhis edilen inme veya iskemik inme çalışmalarından elde edilmiştir. Sonuç olarak bakım önerileri tipik olarak iskemik inme veya tüm inmelere yönelik önerilere dayanmaktadır. Gelecekteki araştırmalar Belirli bakım sistemlerinin özellikle intraserebral hemoroji için faydalı olup olmadığını tespit üzerine gerçekleştirilmelidir. İntraserebral hemorajiyi sınıflandırmak veya teşhis etmek için tanı araçları hastane öncesi dönemde oldukça sınırlıdır. Hangi tanı aracının en iyi olduğu henüz belirsizdir. Şiddet içeren inme ölçeklerinin hastane önce değerlendirilmesi için yararlı olup olmadığı belirsizliğini korumaktadır. Olası hemoraji hastalarıyla büyük damar oklüzyon hastaların tanı koyma aşamasındaki birlikteliği araştırılmalıdır. Bununla birlikte intraserebral hemorajili hastaları belirlemede mevcut inme şiddet skorlarının araştırılmasına da ihtiyaç vardır. Hemorajiyi daha erken teşhis etmek için mobil BT cihazlarının incelendiği çalışmalar elzemdir. Özellikle intraserebral hemoroji hedefleyen tedavilerin klinik seyirde daha erken sağlandığı sonucunu iyileştirip iyileştirmediğini belirlemek için önemli olacaktır.